Merhaba arkadaşlar. Evet, Celcelutiye'de bizler neler yapıyoruz? Celcelutiye'nin de eğitimi olur mu diyen arkadaşlarımız. Arkadaşlar bu bir ilim okuludur. İlim, ilim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır demiş Yunus Emre. Neden bütün alimlerimiz ilim öğreniyordu? İlim çok bir başka bir boyuttur. Başka bir pencereden bakmaktır. Aslında biz Celcelutiye ile kainatı okuyoruz. Yani gerçekten kendini bilme, kendini keşfetme bu yolculukta bize birçok araçlar sunan Celcelutiye ile gerçekten kainatı okuyoruz. Artık e, biz aslında Celcelutiye bir e, fakültedir. İlmi Ledün gibi, Cevşeyn gibi, tasavvuf gibi, Risale-i Nur gibi hepsi Kur'an-ı Kerim'i çok daha iyi anlayabilmek içindir. Kur'an-ı Kerim'in o bahçelerine gidip o gül kokularını alabilmek içindir. Cenab-ı Allah bize Kur'an-ı Kerim'de her şeyi açık açık ve kolay bir şekilde anlatmış ama lakin bizler anlayamıyoruz. İşte bunları daha iyi anlayabilmek için ilim öğrenmemiz gerekiyor. Bakın Kur'an-ı Kerim bir üniversitedir, Celcelutiye bir fakültedir. Bu fakülteden en iyi şekilde mezun olabilmek için ne yapacağız? Bunu öğreneceğiz. Sırlı bir kasidedir. Evet, kendimizi okuma sanatıdır. Kendimizi okuma okuludur. Biz şu an diyoruz ki vay, artık vay demiyoruz, wow diyoruz. Bilmeyenler vay, bilenler artık wow diyorlar. Celcelutiye'nin güzelliklerini yaşıyoruz ve Celcelutiye sayesinde daha çok sevgi verip daha çok sevgi alıyoruz. Daha çok paylaşıyoruz. Daha çok merhametli oluyoruz. Daha çok e, cömert oluyorsun. Ve bunun e, her insanla bunu paylaşmanın zevkini ve hazzını alıyorsun. Celcelutiye bizlere bunları öğretiyor. Baktığımız kainatta artık ağaçları değil, elifleri görmeye başlıyorsun. Yediğinde içtiğinde artık Rabbinin mührünü görmek istiyorsun ve e, işte o işaretleri ve izleri ararken kendini okumuş oluyorsun. Bu iz ve işaretlerde kendini gösteren Rabbim mührü her yerdedir ve sana kendini her şekilde anlatmaya, hatırlatmaya çalışıyordur. Ama biz bunları bilmemek için direniyoruz. Lütfen sizler de kendinize bir iyilik yapın. Celcelutiye ilim okuluna sizler de katılın. Ama aslında biz şunu söylüyoruz. Celcelutiye talebesini kendi seçer. Evet, bu söz çok doğrudur. Said Nursi Efendimizin dediği gibi Celcelutiye kendi talebesini seçer. Birinci aşama ve ikinci aşama eğitimlerimiz mucizevi bir şekilde devam ediyor. Sen de bizlere katılmak istersen aşağıdan vereceğim numaralardan bizlere ulaşabilirsin. Celcelutiye ikinci aşamada da e, daha derine giriyoruz. Harflerin ilmine giriyoruz. Ayın gezegenleri, konumları, havas saatleri, Celcelutiye'nin harfleri, havasları nelerdir? Ve e, daha da daha da daha da fazlası işte bana WhatsApp'tan yazarsanız ben sizlere sesli mesajla neler yapıyoruz, niyet çalışmalarımızı nasıl yapıyoruz hepsini anlatacağım. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki video ile görüşmek üzere.